Kur'an'da işaret edilen kimyasal elementlerden bazıları. Tüm evren, içinde yaşadığımız dünya, canlı cansız bütün varlıklar elementlerin çeşitli şekillerde birleşmesiyle oluşmuştur. Elementleri oluşturan bütün atomlar aynı parçacıklardan oluştuğu halde birbirlerinden farklı özelliklere sahiptirler. Elementleri temelde birbirlerinden farklı kılan şey atom numaraları, yani atomların çekirdeklerindeki proton sayılarıdır. En hafif element olan hidrojen atomunda bir proton, ikinci en hafif element olan helyum atomunda 2 proton, altın atomunda 79 proton, oksijen atomunda 8 proton, demir atomunda 26 proton vardır. Altını demirden, demiri oksijenden ayıran özellik yalnızca atomların proton sayılarındaki bu farklılıktır. Soluduğumuz hava, insan vücudu, herhangi bir bitki veya bir hayvan ya da uzaydaki bir gezegen, canlı cansız, acı tatlı, katı, sıvı her şey Allah'ın üstün yaratışındaki delillerinden biri olarak proton, nötron ve elektronlardan meydana gelmektedir. Kur'an'da yer alan Hadid suresi bir element olan demir anlamına gelmektedir. Bu surede diğer elementlere de atom numaralarıyla ve ağırlıklarıyla işaret edilmektedir. Doğrusunu Allah bilir. Diğer bir deyişle demir elementinin ismine sahip Hadid suresinde yaklaşık 1400 yıl öncesinden evrendeki maddeleri oluşturan atomlarla ilgili bilgiler sunulmaktadır. Elementlerin atom numaralarının henüz keşfedilmediği bir dönemde böyle bilgilere işaret edilmesi Kur'an'ın bir başka mucizesidir. Hadid suresindeki Arapça harfler öyle bir biçimde dizilmişlerdir ki bir yandan Rabbimizin emir ve tavsiyelerini içeren ifadeler yer alırken bir yandan da atomlarla ilgili bilgilere işaret bulunmaktadır. Bu çalışma da Arapçadaki Ra harfinin Batı alfabelerindeki R harfine veya Mim harfinin M harfine denk geldiği göz önüne alınarak yapılmıştır. Ayrıca elementin simgesi olan harflerde dizilim sırası dikkate alınmamaktadır. Harflerin yan yana gelmesi yeterli kabul edilmektedir. Çünkü söz konusu elementlerde örneğin KR elementi RK olarak bir başka elementi temsil etmemektedir. Radon elementi 86 Rn. Radon yani Rn elementi Kur'an'ın indirilişinden asırlar sonra 1900 yılında Alman kimyager Friedrich E. Dorn tarafından bulunmuştur. Bu elemente doğada nadir olarak rastlanmaktadır. Radyoaktif bir element olan radon, ışın tedavilerinde de kullanılmaktadır. Ayetin başından Rn harflerine kadar geçen harf sayısı 86. Rn elementinin atom numarası 86.
Zirkonyum elementi 40 Zr. Zirkonyum yani Zr elementini 1789 yılında Alman kimyager Martin Heinrich Klaproth bulmuştur. Kur'an'da yüzyıllar öncesinden nükleer reaktörlerin çekirdeklerinde kullanılan bu elemente işaret edilmesi büyük bir mucizedir. Z ve R harflerinin ilk defa bir araya geldiği noktadan ayetin başına kadar 40 harf bulunmaktadır. Zr sembollü zirkonyum elementinin atom numarası da 40'tır. Ayrıca Z ve R harflerinin ilk defa bir araya geldiği noktadan ayetin sonuna kadar 91 harf yer alır. Bu sayı da zirkonyum elementinin atom ağırlığıdır. Ayetin başından ZR harflerine kadar geçen harf sayısı 40'tır. ZR elementinin atom numarası 40'tır. Tantal elementi 73 Ta. Tantal yani Ta elementini 1802 yılında kimyager Anders Ekeberg keşfetmiştir. Tantal çok sert ve erime noktası çok yüksek olan bir elementtir. Bu nedenle elektrik ve elektronik gibi alanlarda kullanılır. Ayrıca bu element vücut sıvıları ile reaksiyona girmediği için tıpta da kullanım alanına sahiptir. Kur'an'ın indirilişinden asırlar sonra keşfedilen bu element doğada nadir bulunan elementlerden biridir. T ve A harflerinin ilk defa bir araya geldiği noktadan ayetin başına kadar 73 harf yer almaktadır. Bu sayı da tantal elementinin atom numarasıdır. Ayetin başından TA harflerine kadar geçen harf sayısı 73. TA elementinin atom numarası 73. Flor elementi 9F. Flor yani F elementini 1886'da Henri Moissan isimli Fransız kimyager elde etmeyi başarmıştır. Hadid suresinde ilk F harfinden ayetin başına kadar 9 harf geçmektedir. Ayetin başından F harfine kadar geçen harf sayısı 9. F elementinin atom numarası 9. Oksijen elementi 8O. Dünyada en çok bulunan kimyasal elementlerin biri oksijendir. Oksijen 1770'li yıllarda birbirinden bağımsız olarak iki bilim adamı tarafından keşfedilmiştir. İsveçli Carl Scheele ve İngiliz Joseph Priestley. Hadid suresinde ilk O harfinden ayetin başına kadar 8 harf geçmektedir. O, Arapçada elif harfiyle gösterilmektedir. O simgeli oksijen elementinin atom numarası ise 8'dir. Ayetin başından O harfine kadar geçen harf sayısı 8. O elementinin atom numarası 8.
Samaryum elementi 62 Sm. Samaryum yani Sm elementini Fransız bilim adamı Paul Lecoq de Boisbaudran 1879 yılında keşfetmiştir. Bu surede S ve M harfleri ilk defa 62. harften sonra bir araya gelmektedir. Harfler M ve S olarak yan yana gelmektedir. Ancak SM harflerinin dizilim olarak tersi olan MS isminde herhangi bir element yoktur. Ayetin başından SM harflerine kadar geçen harf sayısı 62. SM elementinin atom numarası 62. Potasyum elementi 39K. Potasyum yani K elementini ilk olarak 1807 yılında İngiliz kimyager Sir Humphry Davy elektroliz yoluyla elde etti. Bitki ve hayvanlarla birlikte insan vücudunun da çokça ihtiyaç duyduğu potasyum elementi doğada bol miktarda bulunur. Ayrıca patlayıcı yapımından tıp tedavilerine kadar geniş bir kullanım alanı vardır. Hadid suresinde ayetin başından K harfinin ilk defa geçtiği yere kadar 39 harf geçmektedir ki bu sayı K elementinin atom ağırlığıdır. Ayrıca surenin başından buraya kadar 19 kelime yer almaktadır. Bu da K elementinin atom numarası olması bakımından dikkat çekicidir. Ayetin başından K harfine kadar geçen harf sayısı 39. K elementinin atom ağırlığı 39. Kükürt elementi 32 S. Kükürt yani S elementi canlıların yapısında ve toprakta yüksek miktarda bulunur. Hadid suresinde kükürt elementini temsil eden ilk S harfine kadarki harf sayısı 32'dir. Bu sayı aynı zamanda kükürt elementinin atom ağırlığıdır. Ayetin başından ilk S harfine kadar geçen harf sayısı 32. S elementinin atom ağırlığı 32. Erbiyum elementi 167 Er. Erbiyum yani Er elementini Carl Gustav Mosander isimli İsveçli bilim adamı 1843 yılında keşfetmiştir. Surenin başından 167 harf sonra E ve R harfleri bir araya gelmektedir. Erbiyum elementinin atom ağırlığı ise 167'dir. Ayetin başından ER harflerine kadar geçen harf sayısı 167. ER elementinin atom ağırlığı 167. Neodim elementi 60 Nd. Neodim yani Nd elementini 1885'te Avusturyalı bilim adamı Karl F. Auer von Welsbach elde etmeyi başardı. Hadid suresinde N ve D harflerinin ilk defa yan yana geldiği noktadan ayetin sonuna kadar 60 harf geçmektedir. Bu sayı Nd elementinin atom numarasıdır.
ND harflerinden ayetin sonuna kadar geçen harf sayısı 60. ND elementinin atom numarası 60. Vanadyum elementi 23V. Vanadyum yani V elementini 1801 yılında Meksikalı bilim adamı Andres Manuel del Rio ve 1830 yılında İsveçli kimyager Nils Gabriel Sefström keşfetmişlerdir. Vanadyum vücuttaki temel eser elementlerden biridir. V harfinden ayetin sonuna kadar 23 harf geçmektedir ki bu sayı da vanadyum elementinin atom numarasıdır. V harfinden ayetin sonuna kadar geçen harf sayısı 23. V elementinin atom numarası 23. Galyum elementi 69Ga. Galyum yani Ga elementini 1875 yılında Fransız kimyager Paul Emile Lecoq de Boisbaudran tayf çizgilerinden yola çıkarak keşfetti. Galyum, elektronik ve tıp gibi farklı alanlarda da kullanılmaktadır. Hadid suresinde G ve A harflerinin yan yana geldiği noktadan ayetin sonuna kadar 69 harf bulunmaktadır. Galyum elementinin atom ağırlığı da 69'dur. GA harflerinden ayetin sonuna kadar geçen harf sayısı 69. Ga elementinin atom ağırlığı 69. Azot elementi 14N. 1772 yılında İskoçyalı bilim adamı Daniel Rutherford tarafından bulunan azot N elementi atmosferin %78'ini oluşturur. Ayrıca güneşin ve bazı yıldızların yapısında da yer alır. Canlıların yapısında çok önemli bir yere sahip olan azot, protein ve nükleik asit gibi yaşamsal öğelerde de bulunur. Hadid suresinde N harfinden ayetin sonuna kadar 14 harf geçmektedir. N elementinin atom ağırlığı 14'tür. İkinci ile üçüncü N harfleri arasında ise 7 harf yer alır. Azotun atom numarası ise 7'dir. N harfinden ayetin sonuna kadar geçen harf sayısı 14. N elementinin atom ağırlığı 14. Bizmut elementi 83Bi. Yüzyıllar önce Kur'an'da işaret edilen elementlerden birisi de bizmut yani Bi elementidir. Doğrusunu Allah bilir. Az bulunan elementlerden biri olan bizmutun tıptan nükleer reaktörlere, kozmetikten elektrik devrelerine kadar çeşitli kullanım alanları vardır. Hadid suresinde B ve İ harflerinin yan yana geldiği noktalar arasında 83 harf yer alır. B, I harfleri arasında geçen harf sayısı 83. Bi elementinin atom numarası 83.
Krom elementi 24 Cr. Krom yani Cr elementi 1797 yılında Louis Nicolas Vauquelin tarafından keşfedilmiştir. Hadid suresinde krom elementini temsil eden C ve R harflerinin yan yana geldiği birinci ve ikinci yerler arasında toplam 24 kelime yer alır. Krom elementinin atom numarasının 24 olması bu bakımdan çok dikkat çekicidir. Cr harfleri arasında geçen kelime sayısı 24. Cr elementinin atom numarası 24. Astatin elementi 85 At. Astatin yani At elementi 1940 yılında 3 bilim adamı tarafından keşfedildi. Diğer elementlerde olduğu gibi astatin elementinin atom numarasının da sure içinde yer alıyor olması Kur'an'ın mucizelerinden biridir. Astatin elementini temsil eden A ve T harflerinin yan yana geldiği ikinci ve üçüncü yerler arasında 85 harf yer alır. Bu rakam aynı zamanda astatin elementinin atom numarasıdır. AT harfleri arasında geçen harf sayısı 85. AT elementinin atom numarası 85. Lityum elementi 6 Li. Lityum Li elementini 1817 yılında İsveçli kimyager Johann August Arfvedson keşfetti. Bu element yer kabuğunda yaklaşık %0.002 oranında bulunmaktadır. Sanayide de ihtiyaç duyulan lityum elementi pil yapımında, soğutucularda, tıpta, yapay kauçuk üretimi gibi birçok farklı alanda kullanılır. Hadid suresinde L ve I harflerinin ilk defa yan yana geldiği noktadan ayetin başına kadar 6 kelime geçmektedir. Bu sayı lityum elementinin atom ağırlığıdır. Ayetin başından Li harflerine kadar geçen kelime sayısı 6. Li elementinin atom ağırlığı 6. Hafniyum elementi 178 Hf. Hafniyum yani Hf elementini Hollandalı fizikçi Dirk Kosner ve Macar kimyager George de Hevesy 1923 yılında keşfettiler. Bu elementten özellikle nükleer reaktörlerde kullanılmaktadır. Ayrıca bu elemente güneşin atmosferinde de rastlanır. Hadid suresinin başından H ve F harflerinin yan yana geldiği noktaya kadar 178 kelime geçer. Hafniyum elementinin atom ağırlığı ise 178'dir. Surenin başından HF harflerine kadar geçen kelime sayısı 178. HF elementinin atom ağırlığı 178.
İndiyum elementi 114 İn. İndiyum yani İn elementini ilk olarak 1863 yılında Hieronymus Theodor Richter ve Ferdinand Reich isimli bilim adamları buldular. Kur'an'ın indirilişinden asırlar sonra keşfedilen indiyum yani İn elementi doğada az miktarda bulunur. Hadid suresinin başından İ ve N harflerinin yan yana geldiği noktaya kadar 114 kelime geçer ki bu sayı indiyum elementinin atom ağırlığıdır. Surenin başından İN harflerine kadar geçen kelime sayısı 114. İn elementinin atom ağırlığı 114. Stronsiyum elementi 87 Sr. Radyoaktif olmayan stronsiyum yani Sr elementini ilk kez 1790 yılında Adair Crawford ve William Cruikshank İskoçya'da keşfetmişlerdir. Hadid suresinin başından S ve R harflerinin bir arada geçtiği yere kadar 87 kelime geçer. Stronsiyum elementinin atom ağırlığı da 87'dir. Surenin başından SR harflerine kadar geçen kelime sayısı 87. SR elementinin atom ağırlığı 87. Aktinyum elementi 89 Ac. Fransız bilim adamı André Debierne tarafından 1899 yılında keşfedilen aktinyum yani Ac elementi çok nadir bulunan radyoaktif bir elementtir. Karanlıkta etrafa mavi ışık yayan bu element beyazımsı gümüş renktedir. Kur'an'dan asırlar sonra keşfedilen bu elementin insanlara önceden haber verilmiş olması Rabbimizin sonsuz ilim sahibi olduğunun göstergesidir. Hadid suresinin başından A ve C harflerinin ilk defa bir araya geldiği yere kadar 89 kelime geçer. Bu sayı aktinyum elementinin atom numarasıdır. Surenin başından A ve C harflerine kadar geçen kelime sayısı 89. AC elementinin atom numarası 89. Toryum elementi 90 Th. 1828 yılında İsveçli kimyager Jöns Jacob Berzelius tarafından keşfedilen toryum yani Th elementi radyoaktif bir elementtir. Nükleer aygıtlarda enerji kaynağı olarak kullanılır. Toryum elementinin atom numarası 90'dır. Hadid suresinin başından T ve H harflerinin ilk defa yan yana geldiği yere kadar geçen kelime sayısı da 90'dır. Surenin başından TH harflerine kadar geçen kelime sayısı 90. TH elementinin atom numarası 90.
Lutesyum elementi 71 Lu. Lutesyum Lu elementi 1907 yılında Auer von Welsbach ve George Urbain tarafından keşfedilmiştir. İsmi bir elemente ait olan Hadid yani Demir suresinde lutesyumu temsil eden L ve U harflerine kadar surenin başından itibaren 71 kelime geçer. Lu elementinin atom numarası da 71'dir. Surenin başından Lu harflerine kadar geçen kelime sayısı 71. Lu elementinin atom numarası 71. Nikel elementi 58 Ni. Saf nikel Ni elementini ilk kez 1751 yılında İsveçli bilim adamı Axel Fredrik Cronstedt izole ederek elde etmiştir. Demirden daha sert olan nikel elementi çürümeye ve paslanmaya karşı çok dayanıklıdır. Dayanıklı sanayi aletlerinden madeni paraların yapımına kadar birçok sahada nikel kullanılır. Hadid suresinde N ve İ harflerinin ilk defa yan yana geldiği noktadan ayetin sonuna kadar 58 kelime geçer. Bu sayı nikel elementinin atom ağırlığıdır. N ve İ harflerinden surenin sonuna kadar geçen kelime sayısı 58. Ni elementinin atom ağırlığı 58. Berilyum elementi 9Be. Berilyum Be elementi 1798 yılında Louis Nicolas Vauquelin tarafından keşfedilmiştir. Doğada sık rastlanan bu element nükleer aygıtlarda, roketlerde ve uzay araçlarında kullanılır. B ve E harflerinin yan yana geldiği noktadan ayetin sonuna kadar 9 kelime geçer ve bu sayı da berilyum elementinin atom ağırlığıdır. BE harflerinden ayetin sonuna kadar geçen kelime sayısı 9. BE elementinin atom ağırlığı 9. Sodyum elementi 11 Na. Sodyum yani Na elementini 1807 yılında Humphry Davy elektroliz işlemiyle keşfetti. Sodyum atomları kullandığımız sofra tuzundan uzaydaki yıldızlara kadar birçok maddenin yapısında bulunur. İnsan vücudundaki hücrelerde de bulunan sodyum atomlarının hayati fonksiyonları vardır. Vücut sıvıları ile hücreler arasında normal bir su akışının olması, doku oluşumu ve kasların kasılması için de insan vücudunda belli bir miktarda sodyum bulunması gerekir. Hadid suresinde N ve A harflerinin bir araya gelişinden ayetin sonuna kadar 11 kelime geçer. Bu sayı sodyum elementinin atom numarası ile aynıdır. N ve A harflerinden ayetin sonuna kadar geçen kelime sayısı 11. N ve A elementinin atom numarası 11.
Niyobyum elementi 41 Nb. Niyobyum yani Nb elementi 1801 yılında İngiliz kimyager Charles Hatchett tarafından keşfedilmiştir. Doğada nadir bulunan bu element nükleer reaktörlerde yüksek ısılara dayanıklı malzemelerin yapımında kullanılır. Hadid suresinde Nb harflerinin yan yana geldiği yerler arasında kelime sayısı niyobyum elementinin atom numarası olan 41'dir. Nb harfleri arasında geçen kelime sayısı 41. Nb elementinin atom numarası 41. Magnezyum elementi 12 Mg. Magnezyum elementi 1808 yılında İngiliz kimyager Sir Humphry Davy tarafından keşfedilmiştir. Kur'an'ın vahyedilmesinden yüzyıllar sonra elde edilen magnezyum, Mg elementi yer kabuğunda en fazla bulunan elementlerden biridir. Deniz suyundan insan vücuduna kadar birçok yapıda yer alır. Canlılar açısından hayati öneme sahip bir elementtir. Hadid suresinde Mg harflerinin yan yana geldiği yerler arasındaki kelime sayısı 12'dir. Bu sayı aynı zamanda magnezyum elementinin atom numarası olan 12'dir. Suredeki Mg harfleri arasında geçen kelime sayısı 12. Mg elementinin atom numarası 12. Disprosyum elementi 162 Dy. Disprosyum Dy elementini 1886 yılında Fransız bilim adamı Paul Emile Lecoq de Boisbaudran bulmuştur. Bu elementin atom ağırlığı 162'dir. Hadid suresinde Dy harflerinin yan yana geldiği yerler arasındaki kelime sayısı da 162'dir. Suredeki Dy harfleri arasında geçen kelime sayısı 162. Dy elementinin atom ağırlığı 162. Çinko elementi 65 Zn. Çinko yani Zn metali yer kabuğundan canlı organizmalara kadar birçok yapıda yer alır. Örneğin insan vücudundaki enzimlerde ve kan hücrelerinde görev alarak hayati fonksiyonları yerine getirir. Hadid suresinde Zn harflerinin yan yana geldiği yerler arasındaki kelime sayısı 65'tir. Çinko elementinin atom ağırlığı da 65'tir. Suredeki Zn harfleri arasında geçen kelime sayısı 65'tir. Zn elementinin atom ağırlığı 65'tir. Klor elementi 35 Cl. Klor yani Cl elementini Kur'an indirildikten asırlar sonra 1774 yılında İsveçli bilim adamı Carl Wilhelm Scheele elde etmiştir. Klor en çok içme suyundaki ve havuz suyundaki bakterilerin öldürülmesinde kullanılır.
Klorun ilaçların üretiminden boyalara, petrol ürünlerinden temizlik malzemelerine kadar geniş bir kullanım alanı bulunur. Hadid suresinde C ve L harflerinin yan yana geldiği durumlardan ilk ve sonuncusu arasında 35 kelime yer alır. Bu sayı klor elementinin atom ağırlığıdır. Surede geçen ilk ve son CL harfleri arasındaki kelime sayısı 35. Cl elementinin atom ağırlığı 35. Karbon elementi 12C. Canlıların yapısında çok önemli bir yere sahip olan karbon yani C elementi birbirinden farklı birçok maddenin yapısında bulunur. Karbon atomları solunum esnasında açığa çıkan karbondioksitten elmasa kadar çok farklı bileşiklerde görev alır. Hadid suresinde ilk ve sonuncu C harfleri arasında 12 kelime yer alır. Bu sayı aynı zamanda karbon elementinin atom ağırlığıdır. Surede geçen ilk ve son C harfleri arasındaki kelime sayısı 12. C elementinin atom ağırlığı 12. Seryum elementi 140 Ce. Seryum yani Ce elementini 1803 yılında İsveçli jeolog Wilhelm von Hisinger ve İsveçli kimyager Jöns Berzelius ile onlardan bağımsız Alman kimyager Martin Klaproth isimli bilim adamları bulmuştur. Hadid suresinde C ve E harflerinin yan yana geldiği durumlardan ilk ve sonuncusu arasında 140 kelime yer alır. 140 aynı zamanda seryum elementinin atom ağırlığıdır. Surede geçen ilk ve son CE harfleri arasındaki kelime sayısı 140. Ce elementinin atom ağırlığı 140. Kripton elementi 83 Kr. Kripton yani Kr elementini İngiliz kimyagerler Maurice Travers ve Sir William Ramsay 1898 yılında keşfettiler. Hadid suresinde K ve R harflerinin yan yana geldiği durumlardan ilk ve sonuncusu arasında 83 kelime yer alır. Kripton elementinin atom ağırlığı da 83'tür. Surede geçen ilk ve son KR harfleri arasındaki kelime sayısı 83. KR elementinin atom ağırlığı 83.